Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni sorarsanız dostlar ben de iyiyim. Yine çıktık, bugün geziyoruz. Bakalım bugün neler göreceğiz. Bugün de tılsımlı dedikleri bir bölgeye geldim. Bakalım neymiş burası. Birlikte gezelim. Hemen önce önümüze şöyle bir kayamız çıktı dostlar. Çok değişik. Hemen ortasında da bir yer var. Bir değişik kurbağa mı? Başka şu gözleri var. De- değişik bir şeye benziyorlar dostlar bu. Bir şeye benzettiremedim ben bunu. Kaplumbağa desem benzemiyor. Kafası kuş kafası gibi. Çok değişik. Devam edelim bakalım. Bu tılsımlı bölge dedikleri neymiş? Bir gezelim. Arkadaşlar gerçekten de doğru, şöyle siyahımsı yerleri gördüğünüz zaman bir kayanın üstünde ille de buralarda eskide tılsım yapılmış deniyordu. Bu kaya karartılar da bunların belirtisiydi. Bakalım buralarda başka bir şeyler var mı? Şöyle bir gezelim. Kaya şekli bir değişik. Şurada hemen bir yer var. Küçük bir kasa mı? Şöyle bir yakından görün dostlar. Bu büyük kayanın altında ve bir tane de hemen şurada var. Tabii ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyorum dostlar. Sizle birlikte geziyoruz. Bunlar ille de dört dörtlük kasalardır diyemeyiz arkadaşlar. Hiç kimse diyemez çünkü çok belirgin değiller. Zamanla bunlar aşınmış yerler. Şöyle bir alt taraflarını bu büyük kayanın altına şöyle yavaş bir geçelim.
Bakın bu karartılar buralarda çok. Gittikçe de çoğalıyor. Şurası bir değişik. Evet, çıkalım şuradan da. Biraz daha ileri gidelim bakalım. Şurası gerçek bir giriş gibi. Bu girişte bir hayalet giriş gibi dostlar. Şöyle bir bakın. Gerçekten de çok değişik görünen bir yer. Acaba bundan mı diye tılsımlı yer demişler. Şöyle alttan yukarıya doğru bir çekelim. Bakın şöyle beyazlık olan şu kayanın ortası ve baş kısmı. Şuralarda. Evet arkadaşlar, şöyle bir ince uzun.